Dondurma sever misiniz?
Severiz yani.
Nasıl seversin abi?
Karamelli abi.
Abi karamelli sen abi.
Aa, böğürtlenli severim ben dondurmayı.
Diyorsun.
Aynen.
Sen abisi?
Ben tarçınlı severim.
Tarçınlı. Yoğurtlu oluyor mu abi dondurma?
Yok yoğurt olur herhalde.
Olmaz mı abi?
Yo, yoğurtlu da olur bence.
Yoğurt zaten.
Bence olur yoğurtlu. <laughs> Nasıl?
Olur mu abi? Sence olur mu abi yoğurt?
Yok abi, yoğurtlu, yoğurtlu olmaz bence.
Neyin olur abi?
Dondurma dediğin karamelli olacak.
Diyorsun.
Dayıyorum.
Eyvallah. Sen?
Olmaz ya yoğurtlu.
Olmaz mı? Sen neli seviyorsun?
Ben her şeyli seviyorum.
Peki hangi yörenin dondurması daha meşhur?
Kahramanmaraş.
Kahra ne?
Kahramanmaraş.
Kahraman. Sen neden abi?
Ben de Kahramanmaraş abi.
Sen neden abi?
Abi Kahramanmaraş ya.
Neden Kahramanmaraş baba?
Ya çünkü orası hani kendi direkt yöresine ait orası.
Abi yani böyle bir dondurma.
Dondurması. Ya bana soracak olursan abi bizim Ayvalık'ın dondurması daha güzel.
Vallahi.
<laughs> Yani oradaki insanların dondurması daha güzel oluyor. Burada da güzel oluyor.
Evet abi şimdi Ayvalık dondurması sen diyorsun ya daha güzel. Kahramanmaraş dondurması ile Ayvalık dondurması arasındaki fark nedir acaba?
Yani
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ayvalık dondurmasının tek farkı deniz kıyısında yemek
Merhaba.
evet, deniz kıyısında
kardeşim. Deniz kıyısında yediğin için o deniz kokusuyla sana bence daha güzel geliyor.
Evet. Diyorsun. Hani iyot kokusuyla beraber
Tabii tabii o.
Aynen, iyot kokusuyla, o deniz kokusuyla beraber
böyle dondurmaya karışıyor o koku.
Aynen.
çok daha güzel oluyor.
Ondan sana hoş geliyor böyle.
Aynen.
Aynen öyle.
Peki abi böyle bir kafayı bulma etkisi yaratıyor mu?
<laughs> Yok ya, daha hiç öyle bir şeye rastlamadım ya.
Ayvalık'taysan zaten sarhoş olman çok doğal bir şey. <laughs> Yani.
Bekleyin. Aynen.
Evet tabii.
Ayvalık'ın delisi, kedisi, ölüsü meşhur zaten.
Gitmeyin. Evet.
Bir de rakısı.
Diyorsun.
Aynen.
Sen ne diyorsun?
Aa, arkadaş doğru söyle abi.
Eyvallah sağ olun çocuklar, teşekkür ederim.
İyi günler.
Beraber misiniz? Ha bir dakika gitmeyin.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Abi en meşhur dondurma.
Evet.
Neresi abi?
Kahramanmaraş.
Neden abi Kahramanmaraş?
Yani o sütten yapılım, e, sütün özel bir şeyi var herhalde. Bil- Tam bilmiyorum.
Özel, özel bir şey var yani değil mi?
Tam içeriğini bilmiyorum.
Abi bir de yani böyle döner keser gibi dondurma kesiyor adamlar.
Evet. Bir de vermiyorlar.
Nasıl bu kadar böyle beton gibi dondurma oluyor onu anlayamıyorum ben.
Ben de, ama şey onu yani vermiyor ya sana dondurmayı. Oyn- Oynatıyor ya seni. Belki ha işte Türk Türk insanı.
Hep bir de böyle bir şov yapıyor falan değil mi? Eyvallah.
<laughs> Bundan dolayı.
Şov katıyor o işine değil mi?
Evet. Başka bir şey yapmıyor zaten. Yoksa o kadar ünlü olmazdı.
Eyvallah abi. Değil mi?
Evet.
Eyvallah sağ ol, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Evet kimdeyim? Merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, iyi siz?
İyiyim. Dondurma denince aklınıza neresi geliyor?
Ha.
Neresi Jülide?
Ören. <laughs> Eyvallah teşekkür ederim. Nereden ta-
Kestaneli dondurmalı dondurmamız var.
Evet.
Portakallı dondurmamız var. Parça çikolatalı, vişneli, naneli, frenk üzümü dediğimiz frenk üzümü. Ee, kahve, Türk kahvesi, bitter çikolata. Mesela böyle yan tarafa geçiyoruz.
Vay.
Yine nanemiz var. Çikolatamız var. Maraş çikolatası. Maraş sade kesme dondurmamız var burada. Gerçek keçi sütü ve salep.
Hı hı.
Karadut, Maraş'ta yetişiyor bu karadut yine. Limon, vişne, bal badem.
Eyvallah.
Mesela baldan bademden görünmüyor mesela şu an.
Hı hı. Eyvallah.
Çileğimiz var, karışık meyvemiz var.
Hı hı.
seksen çeşit.
seksen çeşit.
Tabii seksen çeşit. Buradan başlıyor. Burada dövme dondurmamız var. Maraş usulü.
Ha, bunun şeyini tam bunun içinde abi.
Burada evet. Burada da dövme dondurmamız var. Kaldır bir tane. Sağ taraftaki dondurmayı kaldır abi.
Abi şov yapıyor mu abi?
Tabii tabii tabii. Her şey mevcut. Evet.
Bu mu abi?
Evet Böyle abi. Maraş dövme, dövme. Dondurma bu.
Ee, işte bu abi değil mi?
Evet. Aynen.
Yani e, döner gibi kesilen dondurma bu.
Evet, o dondurma bu dondurma.
Bu değil mi abi?
Evet.
Eyvallah baba.
Bıçağın kesmediği dondurma bu dondurma.
Eyvallah babacığım. Bol kazançlar diliyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Böyle soslu kornetlerimiz var. Kendi yaptığımız.
Hı hı.
Yumurtayı gezen tavuk yumurtası kullanıyoruz.
Hı hı.
Yumurtada.
Eyvallah.
Un, süt, şekerli vanilinle yapıyoruz.
Hı hı. Şunlar ne abi?
Ha, yine bunlar da bir küçük versiyonu. Soslu külahın bir küçük versiyonu.
Eyvallah. Bunlar da aynı onun gibi değil mi?
Aynı. E, görsel amaçlı kullanıyoruz. Bunlar dolaptan soğuk yeniyor.
Eyvallah. Bunlar da külahlarımız.
Dolaptan veriyoruz bunları. Tabi tabi günlük taze üret.
Eyvallah. Hemen ben sizi aradım, yoktunuz. Merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Evet, e, dondurma denince aklınıza neresi geliyor meşhur?
Dondurma dendiği zaman karttor geliyor. Yok, Kahramanmaraş da geliyor.
Evet.
Yani dondurma her yerde yeniyor. Ama Kahramanmaraş tabii ki çok zor, e, kesilmesi çok zor bir dondurma.
Yeniyor değil mi? Değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Sen röportaj yaptık senden değil mi?
Gerçeği yapılırsa.
Evet yaptık.
Evet, güzeller güzeli.
Bu kız kaybolmuş.
Senin dondurma denince aklına en çok e, hangi yörenin dondurması yöresel olarak e, keyif alıyorsun?
Onu bulduk geldik. Ay, akşam onda yiyelim bari dondurma.
Ee,
Lezzet olarak?
ben daha önce çok dondurma yemedim ama
Bir de Roma dondurmaları var.
He.
Burhaniye'nin dondurmasını beğeniyorum.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah. Afiyet şeker olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür